Uğur Taki Tattoo'dan herkese günaydınlar. Yine paket yapıyoruz. Paket yaparken kargolarımızı video alalım dedik. Bugün giyilebilir dövme, şaka bıçağı gibi ürünler de kargolayacağız. Bu arada ürünlerimizi almak isteyenler profilimin altında Shopier linki var. O linke girip oradan sipariş verebilirler. Ondan sonra kapınıza kadar geliyor ürünlerimiz. Şimdi başlayalım o zaman kargolamaya. Bugün kaçıymış? yirmi beş Ocak.
Uğur abi.
Efendim?
Sende kaleci eldiveni var mı abi?
Kaleci eldiveni yok.
Yok mu? Tamam, tamam.
Sağ olasın. Şimdi maket bıçağımızı. Ee, ilk olarak Harun Bey, Ankara. Evet, kargo kayıt cihazımızı açtık. Ee, Harun Bey'e gidiyor. Harun Bey'in Harun Bey. Harun Bey'in kağıdı Harun Bey, Ankara. Uğur Taki Tattoo'da kargolama zamanı. Yine yapıştırdık. Yapıştırmayacaktık öyle ama. Şimdi bir sesler geliyor. Birinci olarak giyilebilir dövme istemiş. İkinci olarak Azrail. Üçüncü olarak kurt. Ve şaka bıçağı. Şimdi bunu teneke kutunun içine koyacağız. Çünkü uzak yere gittiği için yıpranmaması lazım. Giyilebilir dövmemizi önce poşetleyelim.
Şöyle gösterelim. Bilgiyle bir dövmemiz. Dövmemiz ve şaka bıçağımız. Şöyle kapattık. Bir tane de lastik açalım, koyalım ki açılmasın. Şimdi sırada ne var? Üçüncü paket var tabii ki. Yok, ikinci paket. Daha ikinci paket. İsmi neymiş? Melih. Melih Bey nereden? İstanbul Sultanbeyli. İki tane dövme. Bu birinci dövme. Bu da ikinci dövme. Sultanbeyli'ye gidiyor. Hanifi Muğla Milas. Bugün dört tane kargomuz var. Kış olduğu için kargolarımız az. Neden? Çünkü dövme yaptıktan sonra açık gezemiyorlar. Gezemeyince de tabii ki kargolarımız az. Yazın bayağı kalabalık oluyor. Böyle videoda bile çekemiyoruz. Hatta canlı yayın şey yapamıyoruz. Bazen canlı yayın yapıyoruz. Evet, bu birinci kurdumuz. Kurt değil, pardon ya, bu aslan. Hiç söylemiyorsunuz. Bu kurt. Bu da gül. El üstünde çok güzel duruyor bu. Haberiniz olsun. Üç tane bu da yollamış, istemiş, sipariş vermiş. Bunun da üzerine kartonumuzu koyuyoruz. Ve paketliyoruz. Bu da üçüncü kargoydu. Şimdi sıra son kargoda. Bir tane poşet alalım. İray, Hatay.
Kolda çok güzel duran bir model bu. Bu gitmiş. Bir de bu yeni modellerimizden ikincisi. Evet. Almak isteyenler, ürünlerimize sahip olmak isteyenler, sipariş vermek isteyenler profilimin altında Shopier linki var. Ya da WhatsApp'tan selam yazanlar hemen link geliyor otomatik. O linke tıklayıp oradan sipariş verirseniz kapınıza kadar gelir. O yirmi beş Ocak e, Cumartesi'den herkese selamlar. Tüm Türkiye'ye görüşmek üzere.